Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Bugün Lily ile tek hesaplaşma oynayacağız. Ya konu ne diyeceksiniz? Öylesine video çektim yani. Canım sıkıldı, o yüzden öylesine video çektim. Şimdi karakterler o kadar güçlü değil. Onu biliyoruz. Bir şunu alalım. Orada Leon var. Şuradaki kim lan? Orada da Emz var. Emz'in canı niye bu kadar çok lan? Burada Leon var. Hiç girişmeyeceğim. Şurada. Ve kaçmayı başardım. Burada Emz var ya. Beni ama tutamayacak. Hayır. Kaç kaç. He, kaçabildim. Ne oldu yara? Evet, burada Darryl hiper şarjı doldu. Burada da Edgar var. Bunu aldık. Ne oldu yarra? Neyse, karışmayacağım. Özel gücümü hiç kullanmak istemiyorum. Şimdi Darley'nin hiper şarjı var, süper gücü var. Ama bir de hiper şarjı var. Git lan. Şimdi hesaplaşma. Burada biri var sanki. Evet, orada biri varmış gerçekten de. Şu an hala da orada. Şimdi bak. Şöyle atıyoruz ve öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi çok kişi de biz öldürdük zaten. Kaç kişi öldürdüm? Yazmıyor ama çok kişi de ben öldürdüm. Bu hediyeyi alalım. Bir bok da çıkmadı. Tüh, Allah senin belanı. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir daha abone